Evet, bayanlar baylar, şu anda dünyanın en güzel prensesi sizler için sahne alacak ve biz onu çağırmak için bütün seyircilerle birlikte alkışlayarak odamıza çağırıyoruz. Bravo, bravo Zeynep Azra karşınızda. Hoş geldiniz Zeynep Azra Hanım.
Hoş bulduk.
Bugünkü güzelliğiniz, dünyanın en güzel prensesi olmanız neye borçlu acaba?
Çünkü bugün prenses videosu çekiyoruz. Arkadaşlar saçımı yaptık. Takımızı taktık. Böyle şeyler kaldı. Uçlar kaldı.
Evet.
Tabii ki de Zeynep'in kuaförü benim.
Bakalım kimmiş? Oo, Rüya Ecrin de buradaymış.
Evet, kuaförü benim.
Merhaba büyük prenses.
Merhaba.
Gelinliğimi de babam giydirdi.
Evet.
Kolyemi ablam taktı.
Muhteşem olmuşsunuz ama.
Her şeyimi ablam yaptı. Babam benim elbisemi giydirdi.
Evet.
Saçları nasıl olduysa yorumlara puanını yazın. Saçları nasıl olmuş? Ben çok beğendim.
Bence ablam yaptığı için güzel.
Evet. Ne demek istersiniz Zeynep Azra Hanım? Buyurun.
Bugün en mutlu günüm. Çünkü hem prenses oldum hem de sizlere video atıyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de aşağıda bekliyoruz. Bay bay.
Zil de aşağıda.